Ben diyaloğun, ııı, kişisel gelişimde de çok gerekli olduğuna inanıyorum. Şimdi kişisel gelişim deyince insanların aklına böyle kitaplar okumak, eve kapanmak, belgesel izlemek, bir hobi edinmek, işte, eee, yeteneklerini keşfetmek için farklı sanat alanlarını denemek, diyelim ki, işte, bir şeyler yazmak veya bir resimle ilgilenmek, bir şeyler çizmek veya bir enstrüman çalmak, böyle şeyler insanların akıllarına gelir oldu. Eee, hâlbuki bunlar insanın kişisel gelişimini diyelim ki yüzde yirmi oranında sağlar. Yani yüzde yirmi belki yüzde otuz bu şekilde gelişiriz ama, eee, kişisel gelişim birazcık daha kendimizi tanımakla ilgili olduğu için burada ben diyaloğun vazgeçilmez olduğuna inanıyorum. Yani zaten psikoloğun da yaptığı şey bu mesela. Bunun için, eee, psikoloğa gittiğinizde orada da diyalogla sizi geliştiriyor. Sizi kendi duygularınızla ilgili birtakım farkındalıklar size katmaya çalışıyor. Ama benim tabii tavsiyem sağlıklı arkadaş ortamıyla, eee, sağlıklı diyaloglar kurarak insanın kişisel gelişimini çok daha hızlı, çok daha güzel bir şekilde yapabileceğini düşünüyorum. Eee, bence eve kapanıp böyle belgesel izlemek, kitap okumak bunlar birazcık daha, eee, genel kültür gibi şeyler. Tabii ki insanı geliştiriyor ama sizin kendinizi tanımanız için, eee, kendinizle ilgili ön yargıları fark etmeniz gerekiyor ve bence f- ön yargılarımızı fark ettiren şey de diyaloglar. Yani sağlıklı arkadaş ilişkilerinde biz kendimizle ilgili bazı ön yargılarımızı fark edebiliyoruz. Çünkü insan kendini çok fazla sabote eder. İnsanın nasıl ki, işte, inançlarla ilgili veya siyasi görüşüyle ilgili sabit fikirleri olabiliyorsa, eee, insanların kendileriyle ilgili de sabit fikirleri olur ve bunun farkında olmaz. Bir ör-